Değerli dostlarım, herkese merhaba. Analizimize geçmeden önce Doğa Fatih'ten ayrılmalı diyenler lütfen yorum yapıp videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere gösterelim. Evet arkadaşlar, Fatih Doğa'yı rahat bırakmayacak. Doğa ise Fatih'ten kurtulmak için onu mahkemeye verecek. Doğa ile Fatih boşanacaklar ve sağ kalan çocuğun velayet sorunu başlayacak. Doğa çocuğunu kesinlikle vermek istemeyecek. Fatih ise çocuğunu almak için Doğa'ya zor anlar yaşatacak. Ömer ile Kıvılcım yaşadıkları kaza sonucu hayati tehlike ile karşı karşıya kalacaklar. Yapılan anonsta bir kişinin öldüğü söylense de kimse ölmeyecek. Kıvılcım ile Ömer bir süre yoğun bakımda kalacaklar. Kıvılcım iyileştiğinde Doğa'ya destek olacak. Doğa'yı Fatih'ten koruyacak. Nursema ile Umut'un arası bir süre bozuk olacak. Nursema maddi olarak Umut'a yardımcı olmak istese de Umut gururu yüzünden Nursema'nın bu talebini kabul etmeyecek. Nursema'nın ailesinden gelecek her yardımı reddedecek. Alev ile Abdullah arasındaki yakınlaşma daha da artacak. Pembe şimdi daha dikkatli davranacak ve oğlu Fatih'in yaptığı hatayı kocasının da yapmasından korkacak. Yeni sezon olaylı bir şekilde başlayacak diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sizlerin düşünceleri nedir? Aşağıda yorumlarınızı belirtin lütfen. Dizimize destek olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.